4-6 yaşlar bizim geleceğimiz. Küçücük yavrularımızı inancımız, kültürümüz, değerlerimizle buluşturarak gelecek nesillerimizi milletimizin ve maneviyatımızın değerleriyle, inancımızın değerleriyle yetiştirmenin güzelliğini yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak teşkilatımız içerisinde son yıllarda en fazla önem verdiğimiz bu yavrularımızın 4-6 yaşta eğitim görmeleri ve çocuk yaştaki hafızalarına dinimizin, inancımızın, imanımızın, ahlak abidesi olan sevgili Peygamberimizin güzelliklerini nakşetme çabası ve gayreti içerisindeyiz. Bir diğer hususiyetimiz kitap evlerimiz. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak dini yayınlar noktasında epeyce mesafe almış durumdayız. Gerek kendi dilimizde Türkçe olarak ve gerekse ümmetin ve insanlığın okuyabileceği bir düzeyde bütün insanlığa ulaştırmak üzere farklı dillerde yayınlar yapmaya gayret ediyoruz.